Sütün en kaliteli bileşenlerinden biri kalsiyum. Bir insanın günlük kalsiyum ihtiyacını karşılaması için ortalama 1000 miligram kalsiyum alması gerekiyor. Ki bunun için sadece 2 su bardağı süt içmesi yeterli. Peki ya süt olmasaydı bu kalsiyumu almak için neler yememiz gerekecekti dersiniz?
Bir insanın günlük kalsiyum ihtiyacı ortalama 1000 miligram. Bunu süt yerine farklı besinlerden alırsak, bunun için 5 kilo et, 8,5 kilo elma veya 6,5 kilo patates yememiz gerekir.
İnanılmaz değil mi? 2 su bardağı sütün içindeki kalsiyum miktarı 5 kilo et, 8,5 kilo elma ve 6,5 kilo patatese eşdeğer. Sütün ne kadar değerli bir besin kaynağı olduğunu bu rakamlar net olarak ortaya koyuyor. İnek olmasa, koyun olmasa, keçi olmasa vücudumuzun temel ihtiyaçlarından biri olan kalsiyumu yeterli miktarda elde etmemiz oldukça zor olacaktı. Çünkü inek süt vermese sütü yapay olarak elde etmek mümkün değil. Şu an bunca gelişmiş teknolojik imkanlara rağmen sütü hiçbir ham maddesi olmadan suni olarak elde etmek mümkün değil. Süt bundan 7000 yıl önce nasıl ineklerden sağılıyorsa bugün de aynı şekilde sütü elde ediyoruz. Değişen tek şey kimi gelişmiş ülkelerde süt sağımı için lazer sensörlü robotların kullanılıyor olması.